Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar sekiz, dokuz, on, on bir Mayıs için olacak. Önümüzdeki dört gün. Bakalım bu dört gün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için neler öngörülür. Evet, başlıyorum. Bakalım genelinde önce. Evet, şu an seni bu dört gün biraz fazla düşünceli görünüyorsun. Koç burcu, bir konu fazla düşünmek, durum değerlendirmesi, düşünce içine kaybolmak ve narsist, ego savaşları, iş, iş ortamları, rekabet, düşündüğün kişi ciddi ilişki ve evliliği sıcak bakıyor. Bakalım kime çok fazla düşünüyorsun? Düşünce içine kaybolmuşsun bir kişi, bir kişi için. Bu kişi evliliğe sıcak bakmıyor ya da ciddi ilişkiye sıcak bakmıyor. Çünkü neden? Bu da ay kartı görünüyor. Bazı korkular var. Belki sorumluluk korku olabilir. Ve bu dört gün ayrıca arkadaşlar dediğim gibi rekabet görünüyor. Ego savaşları, iş ortamları rekabet. Kadersel tanışma, karşılamalar, sezgiler, güven sezgiler seni yönlendirecek. Artık bu dört gün içinde biriyle karşılaşabilirsiniz. Biriyle tanışabilirsiniz. Bu arkadaşlar öyle tesadüf değil. Bu size kader bir araya getirdi. Ve bilinçaltı korkuları keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek. Annelik, anaç, hareket, içgüdüsü. Evet arkadaşlar, bir korkularınız varsa iç sesinizi dinleyin. Bak, iç sesi size buradan yanıltmayacak. Koç burcu, özellikle bu dört gün. Bir şeyle korkuyorsun, endişeleniyorsun. Bak, iç sesiniz seni burada yönlendirecek. Ne yapması gerekir? Onun için e, korkulara karşı en iyi çözüm ilk kendinize, vicdanınıza, iç sesinizi dinlemek. Bu ne demek? Kendinize korktuğunuz şeyler korursunuz. Kendinize dinler, vicdanınıza, iç sesinize dinlersiniz. Şimdi bakalım bu dört gün içinde Koç burcu senin sağlık ve e, sağlık durumu ve enerji. Bir yıldız kartı görünüyor senin için, sağlık ve enerji. Ne demek? Yıldızı yükseliş de bu dört gün. Ve bu şifa kartımız, bu e, enerji, şifa enerji arkadaşlar. E, ne demek? Herhangi bir sağlık ilgili sorunuz varsa arkadaşlar, e, hiç umutlarınızı kesmeyin. Bu şifanızı kavuşacağınızı gösteriyor. Ve enerjiniz arkadaşlar, e, nasıl bir enerjiniz var? Bak, e, hayal edin arkadaşlar. Hayal gücünü kullanın. Bak, iç sesini, hayal gücü. Bu hayalinizi e, Hayalinizi kurmak, bunu ve hayalinizde ulaşacağınız diye böyle umutlu olmak, bu da hayalinize ulaşmasına yardımcı olacak. Ve yıldız kartı dediğim gibi fiziksel bir değişim vaat ediyor. Belki bu fiziksel değişim ne demek? Bu dört gün içinde belki spor, belki fiziksel değişim ne demek? Besleme değiş, değişikliği gideceksiniz tam doğru bir zaman. Mesela diyete e, oturmayı istiyorsun. Bak bu dört gün içinde böyle bir şey başlangıç yap. Böyle bir karar ver. Ya da spora başlayacaksın. Bak inan ki bu da güzel bir sonuçlar getireceksin. Ne demek? E, çok fazla zorlanmayacaksın. Şimdi bakalım bu dört gün içinde senin olaylar, önemli konular nedir? Oo, güneş kartı. Güneş kartı e, burada güzel bir olaylar, aydınlık bir olaylar. Baksa der bir şeyle mutlu olacaksın, e, güleceksin, eğleneceksin olabilir. Belki çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili e, güzel bir haberler alırsın, çocuklarla ilgili güzel bir vakit geçirirsin. Ya da birileri için bu güneş kartı her zaman yeni bir aydınlık bir başlangıç. E, ve bir sonuç olabilir. Ayrıca güneş kartımız bazı sonuçlara, bir sonuçlar bekliyorsanız bu dört gün içinde alacağınız sonuçlar aydınlık bir sonuçlar arkadaşlar. Ya da güneş arkadaşlar bazı bak burada ay kartı var. Ve güneş açılımda çıktığı zaman ne demek? Bazı karanlık, güneş her zaman karanlık yönleri aydınlatır. Dediğim gibi belki herhangi bir korkularınız var, endişeleriniz var ya da bilir, belirsizlik içinde bir işleriniz varsa bu hepsi aydınlanacağını gösteriyor. Evet belki bu dört gün içinde değil ama burada yıldız kartı var. Bu, bu iki kartı arkadaşlar bak iki kart o kadar hızlı değil. Bu bak bu kartları uzun vadeli bir uzun zaman vaat ediyor. Ve kartlarımız burada bir umudunu kesmeyin. Her şey aydınlığa çıkacaksınız. Sorunlar, bütün sorunları, üzüldüğünüz sorunları hepsi kurtulacağınız diyor arkadaşlar. Onun için bu kartlarım size burada bir enerji veriyor. Bak umudunuzu kesmeyin. Bak bu dört gün bu kart bak yavaş bir enerji. Bir yıllık bir enerji de olabilir. Çünkü bu gezegen enerji o kadar değnekler kadar hızlı değil arkadaşlar. Ve inan ki dediğim gibi sorunlar varsa, üzüldüğün şeyler varsa bundan kurtulacaksın. Aydınlığa çıkacaksın. Onun için hiç umudunuzu kesmeyin. Siz yıldızınıza, yıldızınızı takip edin. Hayalinizi takip edin. Şimdi bakalım dört gün işleri nasıl olacak. Kupa dörtlüsü birazcık görüyorum. Biraz Koç burcu üzerinde bir tembellik var. Bir şey yapmak istemediğini gösteriyor.
Ee, ve sana öyle söyleyeyim, iş konusuna kaçırılan fırsat görüyorum. Bazı sana sunulan fırsatları iş konusunda ne olursa olsun bu fırsatlarınızı gözünüzü aç, açın. Para durumu. Para durumu, para üçlüsü. Evet, burada bazı para ilgili görüşmeler görünüyor. Banka ilgili görüşmeler, biriyle görüşmeleri. Para konusuna işbirliği içerisinde olun. Ne demek, bir şey yapmaya düşünüyorsun, bir yatırımları neler? Bunları bir uzmanlara önce danışın. Bak, e, tek başına bazı kararlar vermeyin iş konusunda. Çünkü bu işbirliği içerisinde ne demek, bir kolektif kolektif bu konuda e, yapacağınız yatırımlara bir e, nasıl diyeyim, görüşü e, alın. Şimdi ilişkiye bakalım. Burada kupa üçlüsü görünüyor Koç burcu. İlişkide gayet rahat bir hafta, buluşmalar, sosyal bir hafta. Dediğim gibi biriyle tanışabilirsin, bir şeye gidiyorsun belki. Belki bir kutlamaya gidiyorsun. Orada biriyle tanışabilirsin. Evli olanlar eşiyle, partneriyle bir düğüne gidiyorsun. Ne bileyim, başka bir eğlenceye gidiyorsun. Bu dört gün özel hayatınıza dair bak e, size öyle söyleyeyim. Öyle bir değişim, büyük bir değişimler yok. Evet, birileri dediğim gibi sosyal hayatınız artacak. Birileri dedim eşiyle, partneriyle eğlenceye gidecek. Birileri gidecek, eğlenmeye gidecek. Geçmişi serbest bırak. Gerçek bir aşk. Seninki gerçek bir aşk. Bu aşka emek vermeye değer. Geride bırakmak, ayrılmak. Geçmişinde geri bırakmak, ayrılmak gerekiyor. Hayatında bir gerçek bir aşk var. Bu aşka biraz emek vermek gerekir. Ama seni e, geçmişinde takıntı var. Onun için geçmişine bırakmadıkça bu aşkı ilerleme olmayacak. O zaman geçmişinden ayrılmak gerekir. Artık ne geçmişiniz ayrılmak gerekirse siz biliyorsunuz arkadaşlar. Hangi geçmişini serbest bırakmadığını. Çünkü yeni bir aşk görünüyor sanki bak. Yeni bir gerçek bir aşk var ama sen bir geçmişi bırakmıyorsun. Evet, şimdi bakalım Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Bakalım Perşembe nasıl bir gün? Tılsım dörtlüsü bak, sıradan bir gün, bir değişim olmuyor, değişimi olmayan bir gün görünüyor. Ee, ve Perşembe günü bazı ödemeler görünüyor sizde. Sizde ödemeler oluyor, görünüyor.
Bu nasıl diyeyim ödemeler? Gereken ödemeler, ne bileyim, borçları ödeme, gereken ödemeler. Bak faturaları ödüyorsunuz. Böyle bir ödemeler görünüyor. Yapması gerekiyor. Bu öde gecikmemiz gerekiyor. Ve bu da tılsım ortası diyor, görüyorum ki bazı birazcık bir erkek görünüyor. Bir erkek senin için asıl bir erkek. Bu kişi, bu kişiye bak, bu senin eşin, partnerin olabilir. Perşembe günü sana karşı biraz cimri davranacak. Bak sana öyle söyle. Her konuda cimri. İlgi cimri, para istesin, para vermez. Cimrilik var. Bak asıl erkekte senin için önemli bir kişi de, hayatındaki önemli bir kişi de biraz cimrilik var. Biraz takıntılı o kişi sana karşı. Ya da e, e, bu kişide bazı takıntılar varsa unutma, bu senin e, seni kaybetmeye korkuyor. Bazı korkular var. Bu sen de olabilirsin Koç burcu. Korkuları sen de bazı, bak ay kartı, bazı korkular var ve korktu korkular seni bir şey hayatından takıntılar yaratıyor. Bir şey fazla fazlandan e, gerek gerekinliğinden fazla odaklıyorsun. Gerekliğinden fazla sahip çıkıyorsun. E, böyle bir enerji görünüyor. Onun için bak erkek izleyiciler buradan herhangi bak bakalım korkularınızda bak bu takıntılar, bu dört numara aynı yerden durursun diyor. Ee, bu korkulardan kurtulamazsınız. Cuma günü arkadaşlar bakar mısın? Güzel bir gün. Bak burada bir bahçe ya bir yerden e, kalabalık içerisine güzel bir kalabalık. Bak kupa dokuzlusu. Bir toplantı olabilir. Güzel geçecek, mutlu olacağın bir toplantı. Bir ödül töreni, bak ödül töreni de olabilir. Birileri için ya da birileri için bir eğlence arkadaşlar. Çok güzel bak eğlence, çok güzel bir vakit geçireceğinize Cuma günü de kolay bir gün görünüyor. Hadi diyorsun eğlenceye gitmiyor. Diyor ki arkadaşlarla beraber bir parka gidip, bir bahçeye gidip oturacaksınız. Arkadaşlar cumartesi de öyle boş bir gün, bir erkek tekrar görünüyor. O erkek baksana bir sohbet var ama çok boş bir sohbet. O kişi sana bir şey söylüyor, vadelerde bulunuyor ama boş, her şey boş arkadaşlar. Dediğim gibi cumartesi günü biraz boş bir gün arkadaşlar. Onun için böyle ciddi bir şey yapmayın. Ciddi bir şey yapmayın. Çünkü neden? Çünkü aklınız, duygularınız birazcık gerçeklikten uzak çalışıyor. Bazı şeyler abartılarak, gerçekleri görmeyerek bazı şeyler yanlışlar yapabiliyorsun. Onun için ciddi bak boş bir gün, boş, bunu boş geçirin. Ee, Pazar günü burada bir davet görünüyor tekrar arkadaşlar. Bir davet, bir mesaj. Uzun zaman beklediğim gibi bir şey geliyor sana.
Bir gerçekten bir çiçek mi alıyorsun? Ya beklentileri bak. Bak arkadaşlar. Evet, bekle, senin bir beklentiler var. Bir şey birinde bekliyorsun olabilir. Bu beklendiğin gibi şeyler gelmiyor. Arkadaşlar bak, nasıl diyeyim? Beklediğiniz gibi bir şey gelmiyorsa bunu, bu gelebilir bak. Bunu gelebilir. Bu kişi sana bunu e, verebilir. Bir, birine bir şey bekliyorsun. Evet, dediğim gibi bir çiçek gelebilir, hediye gelebilir ya da başka bir şey Koç burcu. Ve ya da sen biriyle beklediğin bir kişi varsa, sen de bir şey, birileri bir şey bekliyorsa sen bunu bir hediye gönderiyorsun ama bu kişi senden daha fazla bekliyor. Sana öyle gönderdiği şeyler daha fazla beklediğini. Ama burada bak sana öyle söyleyeyim, gerçekçi ol. Gönderebildiğine gönder. Birine hediye verecekse bir şey gönderebildiğine, verebildiğine ver ki sonra bu kişiler senden fazla beklemesin. İmkanlarını el veriyorsa ona göre hareket et. Evet, çünkü bu kişi bak, bu buket mutlu olması gerekiyor ama bu kişi belki ha, burada birazcık görüyorum ki beklentiler çok yüksekte. Belki bu kişiler sen bu veremeyebilirsin. Onun için şimdiden gerçekçi olmak, güneş kartı, şimdiden gerçekçi olmak, her şeyi de aydınlatmak, e, bu kişi belki beklentileri düşürebilir. Bak, kimi ne bekliyorsa sende ve beklentilerle ilgili. Çünkü bazı görüyorum Koç burcu, ya sen birine bekliyorsun ya da birileri senden bir şey beklediğini ve buradan dediğim gibi bu beklentileri ya sen bu beklen kişiye beklediysen de beklediği şeyi karşılamayacaksın ama gerçekçi ol, yapabildiğini, verebildiğini ver. Öyle. Evet, bugün de açılımımızı sona erdik. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.